Evet, kutumuzu açıyoruz. Parfüm de bana yardım ediyor. Canım kızım. Bu da çok meraklı. Evet, işte gerçek kutu açılışı budur. Benim bakalım neler almışız. Kıbrıs, Yunanistan buhranı. Evet. Alnından vururlar. Beyaz Enerji dosyası. Erol Manisalı'yı yeni kaybettik. Hayatım Avrupa. Bayılıyorum böyle kitaplara. yüz soruda Tanzimat ve Servet-i Fünun edebiyatı. Hangi kültür? Kutsiye Bozoklar. Kitap. Aa, ne diyor? Ahmet Eren hocama hediyedir. Ay kıyamam. Çok teşekkür ederim. Film gibi hayatlar. Akşam çayı. Ayrı Yolların Türküsü. Çok teşekkür ederim. Evet. Bakalım. Cahit Sıtkı Tarancı Yaşamı Sanatı Yapıtlarından Seçmeler. Evet, bu edebiyat yıllıklarını da topluyorum. Bende de iki tanesi vardı. Eksikleri topluyoruz. yetmiş yedi yılı edebiyat yıllığı. Şu ortasında bir şey mi var? Yok, tamam. Ee, Rauf Denktaş. Dur dur bir dakika kızım. Sen birazdan gir. Türkçe Edebiyat Sözlüğü. Ah ah. Nerede eski kitaplar? Nerede şimdikiler? Parfüm bir saniye. Bir saniye canım. Şunu da alayım. Sonra kutu koli senin olabilir. Ve Edebiyat Yılı bin dokuz yüz seksen üç ama bu farklıymış. Bak bu biraz daha boyutu farklı diğerlerine göre. Edebiyatımız için son derece önemli bir kitap.